Mezhep ve takım tutmak. Sual. Futbol takımı tutar gibi mezhep tutulmaz. Hak mezheplerin hepsini hak bilmelidir. Tek bir mezhebe uyma mecburiyeti yoktur. Dileyen çalışır, müçtehid olur, bir mezhebe bağlanmadan kendi içtihadıyla amel eder. Nitekim Üstad Abduh her mezhepten seçtiği sahih kavillerle amel etmiştir deniyor. Bunlar yanlış değil midir? Cevap. Elbette yanlıştır. Burada dört hak mezhep tabirini kullanmaktan kaçınmak kasıtlıdır. Bazı bid'at mezhepleri de dört hak mezhep içine sokmak için yuvarlak ifade kullanıyor. Hani Nuh der peygamber demez diye bir söz var. Bu da hak mezhepler diyor, dört hak mezhep demiyor, diyemiyor. Herkes mezhebini takım tutmaktan öte din gibi tutması lazımdır. Buradaki gibi fazladır. Mezhep din demektir. Mezhebimiz olmasa dinimizi doğru olarak nereden öğreneceğiz? Yani din ayrı, mezhep ayrı değildir. Mesela Hanefi mezhebi ayrı, din ayrı değildir. Zaten ayrı olsa onunla amel etmek caiz olmaz. Dinin temeli bu dört hak mezheptir. Mesela Ebu Hanife'nin bu kavli zayıf, Mutezile'nin şu görüşü kuvvetlidir demek mezhepsizlik olur. Mezhepler göl, İslamiyetse denizdir. Biz denizi tercih ederiz. Ben bir mezhebe göre değil, İslam'a göre namaz kılarım demek de bir aldatmacadan, bir safsatadan başka şey değildir. İslam'a göre namazın farzları şunlardır denemez. Denilecek olsa verilen cevap İslam olmadığı gibi mezhep de değildir. Bir mezhepsizin görüşleri olur sadece. Abduh ve Abduhçu bunu yapıyor. Mezheplerdeki hükümlere bakıyor, hangisi kafasına yatarsa işte bu İslam'dır diyor. Yahut hiçbirini beğenmiyor, kendi görüşünü söylüyor. Mesela Seyyid Kutup, Üstadı Mason Abduh'u tenkit ediyor. Abduh'un salih amel işleyen kafir de olsa cennete girer sözünü, Seyyid Kutup, Nisa suresinin 124. ayetinin tefsirinde, Üstad Abduh düşünüşünü nakzeden ayetleri hatırlamıyor diyerek tenkit ediyor. Demek ki ne Abduh'un dedikleri İslam oluyor, ne de onu tenkit eden Seyyid Kutup gibilerin anladıkları İslam'dır. Bugün İslamiyet dört hak mezhepte toplanmıştır. Bir mezhebe göre yapılması zor olan bir şey, diğer üç hak mezhepten biri taklit edilerek yapılabilir. Çünkü dördü de haktır. Bir kimsenin bir mezhebe uyma mecburiyeti yoktur demek çok yanlıştır. Mezhepsiz insan olmaz. Herkesin bir mezhebinin bulunması şarttır. Sebepsiz veya dünya çıkarı için mezhep değiştirmek bile caiz değildir. İbn Abidin Hazretleri buyuruyor ki, dünya menfaati için mezhebini değiştirenin son nefeste imansız gitmesinden korkulur. Reddül Muhtar.
Ama dini bir fayda varsa caizdir. Mesela yaşadığı yerde kendi mezhebine göre kaynak kitap veya soracak kimse bulamayan kimsenin, orada yaygın olan dört hak mezhepten birine geçmesi caizdir. Bir de dileyen çalışır, müçtehit olur deniyor. Bu söz, Hicri 4. asırdan sonra içtihad edecek kimse kalmadığı için bu kapı kapanmıştır diyen alimlere karşı bir savaş açmak, onları hiçe saymaktır. Kendini o müçtehitlerden üstün görmektir. Çünkü her mezhebin içinde müçtehitler olduğu halde mezheplerinin usul bilgilerinin dışına çıkmamışlardır. Onun için İmam-ı Ebu Yusuf, İmam-ı Muhammed, İmam-ı Züfer gibi alimler Hanefi mezhebinde bulunan müçtehitlerdir. Dileyen herkes çalışır, müçtehit olur, bir mezhebe bağlanmaz, kendi içtihadıyla amel eder sözü süper mezhepsizliktir. Kendi mezhebi içinde içtihad edebilir deseydi, yine sapık olmakla beraber daha az yanlış olurdu. Mezhepler çıktıktan sonra ehl-i sünnet alimleri bir mezhebe tabiydi. İbn Teymiye, Şevkani, Abduh gibi sicilli sapıklarsa kendilerini mezhepler üstü görmüşler, hiçbir mezhebe tabi olmamışlardır. İslam alimleri buyuruyor ki, müçtehit alimler asr-ı saadette, sahabe-i kiramın zamanında, tabi'in ve tebe-i tabi'in devrinde bulunabiliyor, sohbet bereketiyle yetişiyordu. Zaman ilerleyip fikirler bozulduktan, bid'atler çoğaldıktan sonra böyle kıymetli kimseler azalmış, Hicri 4. asırdan sonra bu sıfatlara malik bir alim ortada kalmamıştır. Mizanül Kübra, Reddül Muhtar, Hadika. Bugün müçtehide lüzum da yoktur. Çünkü din bilgilerinde açıklanmamış bir şey kalmadı. Kemale gelmiş olan bir dine ilave edilecek bir şey yoktur. Resulullah Efendimiz kıyamete kadar olacak her şeyin hükmünü bildirmiştir. Mezhep imamları da bunları açıklamıştır. Bunların günlük olaylara tatbiklerini müçtehit olmayan alimler yapar. Her asırda gelecek olan mücedditler bu işi yaparlar. Fakat içtihatla yeni hükümler çıkarmazlar. Çünkü buna lüzum kalmamıştır. Helal, haram ve her delil açıklanmıştır. Faydalı bilgiler.